Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar yanımızda Elif P, P K X'de Elif var. Bugün arkadaşlar P K X'de Elif'le pet takası yapacağız. Ama normal pet takası olacak. Yani bir günde yaptığımız pet takası arkadaşlar. Şimdi bana hediye veriyor ilk başta. Bu arada arkadaşlar ben çekiliş yapmıştım biliyorsunuz ki. Onda da e, binek geyik verecektim ama onu verdim. O yüzden şimdi bunu arkadaşlar aldım. Bunun çekilişini, bununla bunun çekilişi var. Bir de bunun onun verdiğinin çekilişi olacak yani. Yani öyle. Hem de binek hipopçu tavşan veriyor. Çok teşekkür ederim ona. Denemek istiyorum. Hemen bir deneyelim bakalım nasılmış hipopçu tavşan. Sana bir hediye verdim. O da hediye. Oo, çok güzel. Oha çok güzelmiş. Ama binek yapmamıştım. İyi, çok iyi. Şimdi ona Deniz'e hediye veriyor. Deniz'i de tanıyorsunuzdur herhalde zaten. Aa. Arkamdaki herkes şarkı oluyor. Hip hopçı tavşan ya. Oo, çok iyi. Arkamdan müzikler geliyor. Çok güzel. Onu da hediye veriyor. Ne verecek onu acaba? Çok merak ediyorum onu verecek. Bu arada P K X D'de bayağı iyi petler var bu arada. Geçen de kardeşimde de var ama saklambaç oynayalım diyor. Neyse. Saklambaç oynayalım. Tamam hadi oynayalım. Bu takas değil de bir günümüz oldu. <laughs> Neyse. Ben sayarım. sıfır bir sıfır iki sayıyorum. Şurada arkadan çaktırmadan bakayım. sıfır üç sıfır dört. Tamam dörde kadar saydım yeter. Şimdi bunun arkasında biri yok. Ya sebelemiş.
Ne yapıyor? Selam. Ay bugün de arkadaşlara buldum yani. Kanalım için bir video çekiyoruz. Kanalıma abone ol. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. P K X'de Elif nereye gitmiş? O nereye gitti? Aa, burada burada küçülmüş. Tabii küçülmüş de oturmuş. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyelim. Allah koş koş koş. Bu ne bu büyümüş. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Hayır diyor. Kanalıma abone ol. Sıra sende, say bakalım. Ben. Tamam, sen sayıyorsun işte. Hemen gidelim. Ee, ben gizli stratejimi kullanacağım. Hemen çabuk küçülmem lazım. Ufal çabuk ufal. Ufaldım. Güzel. Tamam. Aha bu da buraya geliyor. Dur, petimi kaldırmam lazım ama. Tamam, çok iyi yer bulduk Deniz'le beraber biz. Şimdi bizi arayacak. <laughs> Bu da buraya saklamış. Şöyle çekim yapabilirsem biz bunun altındayız şu an. Bakın. Sadece bu kadar görüyorum arkadaşlar, göremiyorum. Kameram uzaklaşmıyor. Bir çılgınlık yapıp şuradan çıkayım mı? Dur bakayım. Aa geliyor. Dur geliyor. Neyse ayakta sakız edelim mi diyor. <laughs> Ne kadar rahatız. Çelik gergedan. Geliyor. Hmm, şu an pet takası yapmayalım bence. Her an gelebilir. Gel sobeleyelim mi? Koş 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 sobe. <laughs> Şaşırıyor. Sıra denizde.
Sen. Ben sayıyorum, saklan diyor. Sen. Koş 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 koş. Ben bir daha aynı yere mi girsem, yok. Şu an ikimiz aynı yere girdik, olmaz. Şunlara gideceğim. Burada beni bulamayacak. Bence. Şimdi de küçülmem lazım tekrar. Ay yine bug oldu. Küçülelim. Burada beni asla bulamaz. Aha orada gördün mü? Beni bulamayacaklar. Hemen pot diye atladım. Koş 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 koş. Arkadan dolanacağım ve pat. <laughs> Sobe sobe sobe. Özür dilerim. Özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Özür dilerim. Sıra bende ama. Evet, kaçıyorlar. <laughs> Ben de kamerayla gizlice izliyorum. Uçurtmayla uçuyor birisi. Diğeri nerede? Diğeri onu bulamıyorum. Neyse saymam sizden. Hadi. Direkt onu göreceğim zaten. Bak hayvanın üstüne çıkmış. Nasıl yetişeceğim ona? Uçurtmayla çıkayım yine. Tıkladım. Aldım. İyi. Kabul etmedi ama. Sobi, sobi, sobi. Şimdi diğerini bulacağız. Bakalım o nerede? Çok gizli bir yere saklanmış olabilir. Ya yine. Özür dilerim. Hmm. Nerede bakalım? Arkasında yok.
Şunu falan mı girdi? Nerede bu ya? Aa, biz bir yere saklandı kesin. Ama neresi işte? Hmm. Buraya mı saklandı? Yok. <clears throat> Ay. Ha şurada. Yok değilmiş. Bakalım. Nerede? Nerede bu? Ha buradaymış. Selamun aleyküm. Selam. Nereye gittin? Ya gel buldum. Bu hiç hoş değil. Ne? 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 Ne hoş değil? Ne? Ne hoş değil ki? Ne hiç hoş değil? Ne? Hmm, bu hiç hoş değil. Hoş şey bu. Nereye gitti? Ya niye yapıyorsun? Uyuyor. Hastalandı. Ne? Kendini atıyor. Geri geldi. Diyor. Atamazsın kendini, tamam mı? Gel gitme. Yine aşağı atladı. Şaka gibi. Merhaba. Ha. Neyse ne yapayım? Şimdi nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Neyse. O zaman video istediğim gibi olmadığı için bir videomuzdan sonra yani bulunmaktayız. Videoyu paylaşacağım yine de ama neyse. O zaman yeni bir video kadar hoşça kalın. Bye bye.